Bölüm üç yüz altmış sekiz. Allah ve Rasulünün yasakladıklarından kaçınmak. Allah'ın buyruğuna karşı gelmek isteyenler başlarına bu dünyada bir belanın, bir güçlüğün ya da öte dünyada can yakıcı bir azabın gelmesinden korkup sakınsınlar. yirmi dört Nur altmış üç. Allah sizi kendisinin emirlerine karşı gelmekten sakındırıyor. üç Ali İmran otuz üç. Şüphesiz Rabbinin yakalaması son derece çetindir. seksen beş Büruç on iki. İşte senin Rabbin haksızlık eden kentlerin toplumlarını böylece kıskıvrak yakalayıverir. Şüphesiz ki onun yakalaması çok şiddetli ve çok zorludur. on bir Hud yüz iki. Hadis bin sekiz yüz sekiz. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah mü'min kulları hakkında gayret gösterir. Hayır ve saadet diler. Allah'ın gayreti haram kıldığı kötü şeyleri insanların işlemelerine karşı olmasıdır.